Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah. Riyazus Salihin Okumaları ikinci Hadisimiz. An Ummil Mu'minine Ummi Abdillahi Aişe radıyallahu anha kâlet. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem: يغزو جيش الكعبة فإذا كانوا ببيداء من الأرض يخسف بأولهم وآخرهم. قالت: قلت: يا رسول الله، كيف يخسف بأولهم وآخرهم وفيهم أسواقهم ومن ليس منهم؟ قال: يخسف بأولهم وآخرهم ثم يبعثون على نياتهم. متفق عليه. Mü'minlerin annesi Ummu Abdullah Âişe radıyallahu anha'dan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu: Bir ordu Kabe'ye saldırmak üzere yola çıkacak. Bir çöle geldiklerinde baştan sona bütün ordu yere batacaktır. Ayşe radıyallahu anha der ki, bunun üzerine ben, Ya Resulallah, onların arasında ticaret için yola çıkanlar ve kötü niyetli olmayanlar varken niçin hepsi birden yere batacak diye sordum. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, hepsi birden yere batacak, ahirette yeniden diriltilip niyetlerine göre hesaba çekileceklerdir buyurdu. Bu hadisi şerif Buhari, Müslim, Tirmizi, Nesai'de ve İbn Mace'de geçmektedir. Öncelikle Ayşe radıyallahu anh'ı tanıyalım. Ayşe radıyallahu anha, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin eşi, aynı zamanda en yakın arkadaşı Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh'unun kızıdır. Ayşe-i Sıddıka diye de tanınırdı. Annesi Ümmü Ruman, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin çok değer verdiği bir hanımdı. Ayşe radıyallahu anha, Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme peygamberlik geldikten dört yıl sonra Mekke'de doğdu. Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme rüyasında bir meleğin iki üç defa bu senin hanımındır diye Ayşe radıyallahu anh'ı göstermesi üzerine Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onunla Medine'de hicretin ikinci yılında evlendi. Ayşe radıyallahu anha Mescid-i Nebevi'ye bitişik altı arşın genişliğindeki küçücük bir eve gelin geldi. Evinin kapısı mescide açıldığı için Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bütün sohbetlerini, vaaz ve hutbelerini dinlerdi. Mükemmel zekası, kuvvetli hafızası ve güzel konuşmasıyla Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin takdirini kazanmıştı. Bu sebeple Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onunla konuşmaktan, bitip tükenmeyen sorularına cevap vermekten zevk duyardı.
Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemle sekiz yıl evli kalan Ayşe radıyallahu anh'ın hiç çocuğu olmadı. Hadisimizde geçen Abdullah'ın annesi anlamındaki Ümmü Abdullah künyesini Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ona verdi. Araplarda kadın, erkek herkes bir künye aldığı için teyze anne sayılır buyuran Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ona kız kardeşi Esma'nın oğlu Abdullah İbni Zübeyir'den dolayı bu künyeyi verdi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onun odasında vefat ettiğinde Ayşe radıyallahu anha daha on sekiz yaşındaydı. Geceleri namaz kılar, çoğu zaman oruç tutar, öksüz ve yetimleri himaye edip yetiştirirdi. Sonra da onları evlendirirdi. Tekrarlarıyla birlikte iki bin iki yüz on hadis rivayet etmiş olan Ayşe radıyallahu anha, sahabe arasında en çok hadis bilen yedi kişiden birisiydi. Kur'an-ı Kerim'i bütün incelikleriyle anlar ve tefsir ederdi. Arap şiirini ve soy bilgisini, soy bilgisi demek olan ensap ilmini de çok iyi bilirdi. Kur'an-ı Kerim'i, hadis-i şerifleri, İslamiyet'i pek çok insana o öğretti. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin vefatından sonra kırk yedi yıl daha yaşadı. Hicretin elli sekizinci yılında altmış üç yaşındayken Medine'de vefat etti. Allah ondan razı olsun. Öncelikle Ayşe radıyallahu anh'ı tanıdık çünkü hadisi bize rivayet eden Ayşe radıyallahu anh'dır. Gelelim hadisi şerifimizin açıklamasına. Hadisi şerifte Kabe'yi yıkma niyetiyle yola çıkan bir ordunun başına gelecek felaket haber veriliyor. Bu çirkin olay hamdolsun henüz meydana gelmedi. Beytullah dediğimiz Allah'ın evi bugüne kadar birçok defa saldırıya uğradı. Bu olaylardan biri Emevilerin ilk yıllarında olmuştu. Ayşe radıyallahu anh'ın yeğeni Abdullah bin Zübeyir, Hicretin yetmiş ikinci yılında Emevilere karşı halifeliğini ilan ederek Harem-i Şerif'e sığındı. Emevilerin vali ve kumandanlarından Haccacı Zalim Mekke'yi kuşattı ve Kabe'yi mancınıkla taşa tuttu. Abdullah bin Zübeyir arkadaşlarıyla birlikte onlara karşı kahramanca savaşarak Hicretin yetmiş üçüncü yılında şehit düştü. Bir diğer Kabe tahribi olayı Hicretin dördüncü asrında Karmatiler tarafından yapıldı. Suudi Arabistan'daki Ahsa'da müstakil bir devlet kurmuş olan bu insafsız insanlar üç yüz on yedi yılında miladi olarak dokuz yüz yirmi dokuz yılına tevafuk ediyor. Kabe'yi tavaf eden birçok Müslümanı kılıçtan geçirerek Hacer-i Esved'i yerinden söktüler ve alıp memleketlerine götürdüler. yirmi yıl sonra tekrar getirip yerine koydular. Allah Teala'nın Kabe'yi fillerle, fillerle, Kabe'yi, Kabe'ye fillerle saldıran Ebrehe ordusunu nasıl perişan ettiğini Fil suresinde okuyoruz. İleride meydana geleceği anlaşılan bu olayda da Rabbil Alemin'in Kabe'yi koruyacağı görülmektedir. Kıyamet yaklaştığı zaman bu mübarek binanın artık korunmayacağını, Habeşlilerden ince bacaklı bir adamın Kabe'yi harap edeceği güvenilir hadisi şeriflerde bildirilir. Buhari ve Müslim'de geçer. Kabe'yi yıkmaya gelen ordunun batacağı yer belli değildir. Hatıra bir soru gelir. Kabe'ye yönelik, Kabe'ye bir kötülük düşünmeyen bazı suçsuz insanlar niçin yere batırılacaklar? Cevabı şudur. Öyle günahlar vardır ki onların cezası sadece yapanlara değil, o günahın yapılmasına göz yuman kimselere de erişir. Her koyun kendi bacağından asılır diye düşünmemeliyiz. Hadis-i şerifte haber verilen cinsten bir belayla karşılaşmamak için kötülüklere asla göz yummamalı, meydanı kötülere bırakmamalıyız. Şayet kötülere engel olamıyorsak onlardan süratle uzaklaşmalıyız. Hadis-i şerifin anlattığı önemli konulardan biri kötülerin yanında bulunmanın sakıncasıdır. Bu sakıncaların en önemlisi onların fenalıklarının tıpkı bir hastalık gibi etraftakilere bulaşmasıdır. Ayrıca iyi kimseleri kötülerle birlikte görenler, kötülerin yaptığı fenalığın önemsiz olduğunu zannederler. Daha da beteri, fenaların başına gelecek ceza, hadiste belirtildiği gibi onların yanında bulunanları da yakıp kavuracaktır. Ayet-i kerime, zalimlerden uzak durma gereğine işaret etmektedir. Aranızdan sadece zalimlere erişmekle kalmayacak fitneden sakının buyurur Rabbimiz En'am suresi yirmi beşinci ayetinde. Ne var ki kötüleri uyarmak da bir görevdir. Ahlakı güzel, dini bilgisi mükemmel olan kimseler onların yanına gitmeli ve kendilerine iyiyi, doğruyu ve güzeli anlatmalıdır. Hatıra gelen sorulardan biri de şudur. İleride olacak hadiseleri yani gaybı, Allah bildiği halde kıyamete yakın meydana gelecek bu olayı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem nereden öğrendi? Cin suresi yirmi altı ve yirmi yedinci ayet bunun cevabında bize ışık, tutluk, ışık tutar. Görünmeyeni gaybı bilen Allah'tır. O sırlarını kimseye bildirmez. Ancak bu sırları dilediği nebilerine haber verir. Demek ki bu hadiseyi Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme Allah Teala bildirmiştir. Hadisimizin bize öğrettiği hususlardan biri de mabet düşmanlarının hiçbir zaman eksik olmayacağı, her devirde değişik tahrip silahlarıyla, değişik görünümlerle ortaya çıkacağıdır. Biz bütün mescitlere, camilere Allah'ın evi deriz. Bütün mabetlerin kıblegahı olan Kabe ise en büyük Beytullah'tır. Onu yok etmeyi aklına koyanlar eksik olmadığına göre diğer mabetlerin düşmanları her devirde çıkacaktır. Hadis-i şerifte asıl anlatılmak istenen husus niyetin önemidir. Kabe'yi yıkmaya gidenlerin arasında masum kimseler bulunabilir. Bunların bir kısmı savaşa zorla götürülmüş de olabilir. Bir kısmı da başka bir yere giderken onlara rastlamış olabilir. Kötülük yapmayı düşünmediği halde kötülerin arasında bulunan kimselerin dünyadaki cezası onlarla birlikte yok olmaktır. Ahirette ise niyetlerine göre hesaba çekileceklerdir. Şayet niyetleri kötü ise cehenneme, iyi ise cennete gideceklerdir. Bu hadisi şeriften öğrendiklerimizi toparlayacak olursak, ameller niyetlere göre değer kazanır, bir işi niyetle yapanlar onun mükafatını görürler. Kötü bir işi istemeden yapanlarsa kötü niyetli olmadıkları için cezaya çarptırılmazlar. Zalimlerin ve günahkarların arasında bulunmak onların sayısını çok gösterir. Taraftarlarının artmasına yol açar. Zalimlerden uzak durmayanlar onların başına gelecek cezaya da ortak olurlar. Bizler de bu hadisi şeriften umarım nasibimizi alır ve niyetimizi tazeler ve iyi niyetle güzel işler yaparız ve bunun mükafatını hem dünyada hem de ahirette görürüz. Aynı zamanda kötü niyetli olmadığımız halde zalimlerin ve günahkarların arasında da bulunmamaya dikkat etmeliyiz. Onların sayısını çok göstermemeliyiz. Onların taraftarlarının artmasına izin vermemeliyiz. Zalimlerden uzak durmalıyız ki onların başına gelecek cezada bizler de onlara ortak olmayalım. Olmayalım ve biz bu cezadan uzak kalalım. Allah Azze ve Celle bizleri zalimlerden uzak eylesin diyelim. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.